Arkadaşlar, ben Melon Sandbox'ta çok değişik bir şey fark ettim. Şimdi size göstereceğim. Yine o ayar kısmındaki yere geliyorsunuz, aşağı doğru kamerayla kamera screen alıyorsunuz. Kamera screen'i iyice büyütüyorsunuz. Büyütüyorsunuz, büyütüyorsunuz. Sonuna kadar büyütüyorsunuz, büyütüyorsunuz. Sonra da işte her şeyden büyütüyor. Durup he. Sonra bu kamerayla onu o renkli şeyle bağlıyoruz. Direkt apply tuşuna basıyoruz. Şunu bir ters çevireyim. He. Sonra bunu açıyoruz. Açtık. Bunu da açtık. Bakın, görüntü geldi, fark görüyorsunuz. Şimdi ikisini de böyle şu içi boş kare ve yuvarlak var. Disable Collisions. Ona basıyorsunuz. Ondan sonra ikisini böyle bas, bası tutarak birkaç saniye bekleyip ileri doğru yapınca kare çıkıyor. Şimdi ikisini aldım. Bakın. Ondan sonra hep freeze yapıyorsunuz. Zamanı durduruyorsunuz. Bunu ortaya getiriyorsunuz. Durun bir dakika. Şöyle olması lazım. Hmm. Hmm. Böyle. Ondan sonra zamanı başlatınca bunların donuyor. Böyle içinden de geçebiliyoruz. Mesela şu melonla içinde durursak bizi kopyalıyor. Ayna bu. Ama şöyle bir şey var. Bug var bir tane. Durun bir dakika. Heh. Mesela bu melonla ortaya doğru gittiğimizde rengini alıyor biliyorsunuz. Ama şimdi garip kısma geliyoruz. Markette search kısmına, şuraya search kısmına V R yazın. Ondan sonra ben yükledim. Şu en başta çıkan şunu alın. Bende var zaten. Onu alın. Sonra şunu bir kapatıp açacağım. Rengi gitsin diye. He. Sonra o şeyi oradan alın. Aa, iki tane oldu. Şunu silerim ben, dur. Sileyim hemen. Heh. Bakın, şunu alın. Şunu kapatın. Ve ondan sonra yine onu sildim. Ondan sonra şuraya, şu tam kameramın önüne getirin. Şuradaki yeşil işaretin oraya getirin. O V R yazısının ilk çubuğunu benim gibi. Ve televizyonu açın.
Oğlum bu ne ya? Gerçekten böyle bir şey keşfettim. Çok garip. Böyle oluyor. Eğer bunun gitmesini istiyorsanız da yine böyle yakınlaştırıyorsunuz şuraya üstüne doğru o siyah şeyin. Kapatıyorsunuz. Televizyon kapanıyor. Neden acaba böyle oluyor? Ben merak et. Hiç anlamadım. Şu yeşil şeyin üstüne getiriyorum bak şöyle. Vallahi bilmiyorum neden öyle. Bakın bir anda oluyor. Sanki bir de glitchlenme oluyor bakın. Glitch. Glitch oluyor. Evet. Değişik. Neden böyle oluyor anlamadım. Bugün videomuzda Melon Sandbox'taki değişik şeye baktık. Bye bye.